Başlıyor. Koştukça sokaklar uzuyordu. Yılan sokucu özellikli oyuncudan kaçıyor ve sokaklardan geçiyor.
Bu ne ya?
Aslında onlar oyuncu değillerdi. Onlar sadece meraklı köylülerdi. Etrafta biraz daha ilerlendikçe farklı gruplar ortaya çıkıyordu. Oyuncularla karşılaşmaya başlamıştı. İleride beyaz saçlı pelerinli bir oyuncu var. Şık geliyor. A. Beyaz saçlı oyuncuyla konuş. B. Konuşma, etrafta gezin başka birini bul. Konuşmayı seçti. Siz de aynısını seçer miydiniz? As oyuncu havalanarak uçmaya başladı. Belli ki daha iyi gözlem yapmak istiyordu. Canavar tam oyundan çıkartacakken kül renginde saçlı biri çıka geldi ve as oyuncuyu aşağıya çekip kurtardı.
Canavar, havaya uçanları oyundan alır.
Tamam.
Canavar yeniden çıktı. Havalanmayanlar oyundaydı.
Daha hızlı koş.
Arkana bakma, geliyor.
Acele et, yetişiyor.
Durma, koşmaya devam et.
Canavar performance point, P S I, çok yüksekti.